O Tamer.
Bring up voice chat.
O Tamer. Tamer sen manyak mısın oğlum? İptal çekip de kendin takaydın ya.
Sen kabul etmem.
Hayır sen kabul etmesen de kabul edir ya. Sen manyak mısın ya? Takım arkadaşıyız. Ulan Tamer ben senin yapacağın işe sokayım. Geldin bizi nereye indirdin ya? O oyun alanı nerede? Harbi mi? Lan gece mi olacak yoksa? Az siktir. Ben gözlük mözlük de bulmadım. Kanka sesin tam gelmiyor. Mikrofonu niye ebesinin nikahına bıraktın? Oğlum karanlık oluyor lan. Sevmiyorum ben işte bunu ya. İşte onu bulmasak yandık. Sen ibneliğine bulursun da vermez. Tamer. <laughs> Bizim kostümde şeyler hatırlıyor musun lan? Oğlum o gece mesaisi şey tiyatro neydi öyle? Tiyatro demişim. Sahne neydi öyle ya? Oğlum kostümün içinden ana avrat sövüyordum var ya. <laughs> Neyse onlara doğru geldin. Ulan ibne benim geldiğim gün en ağır gün oluyordu hep. Ağzımı açtırma şimdi. Gülüyor bir de bak. En boktan işler bana denk geldi gelmiş konuşuyorsun. Canım simit çekti. Hmm. Bu evin girişinde. Ne yapıyorsun lan? He, oraya düşmüş adam değil mi? Bu benim olduğum evin girişinde kanka. Kanka beni gelip alsana. Canım sıkıyorsun ha. Vallahi 8x var bende. Bana mısın ama? Hayır. SKS. Çok severim ben bu silahı. Evin içinde biri mi var? Nereye gidelim? Bilmiyorum ki. Takıl kafana göre kanka ya. Vallahi kafana göre takıl. Şu tepeye çık mesela. Soldaki. Dağdaki tepe oğlum, ilerideki tepe.
Ya solumuz da o zaman.
Enemies ahead.
Gitti ağaca işaret attı ya. Sıçtımın oyunu. E bu ışık açma niye gelmedi? Yo yo düğme geliyor karanlık olunca. Ay diyor. Oğlum yukarı tepeye niye çıkmadın ya var ya. Ya Tamer. Tamam red zone'a girme, dur dur yeter burada dur, Allah seni var ya. Ormanın sesine bak Allah için. Oğlum oyun bayağı iyi olmuş bu sesler konusunda. Bak baykuş sesine bak. Aha. Aha. Önümüzden adam gidiyor. Bot değil, bot değil. Bot değil. Nereye kayboldu? Bot değil. Şimdi nerede? Şerefsiz. Bu 9 milimlere bıraktım ha. Boyuna 7.62. İki silahım da 7.62. Bak sesine bak lan. Ayı sesi miydi lan o? Okulda kimse yok ki oğlum. Dur biraz daha kesem o zaman. Sen bir iki dakika kıpırdamazsan, ses yapmasan da ses kassak. Dur biraz daha kesem o zaman. Sen bir iki dakika kıpırdamazsan, ses yapmasan da ses kassak. İkimiz de skulu kas şey bakmayak. Sen etrafa bak. Bende 8x var. Aa skull'da. Aha. Oğlum skull'daki bot değil mi lan? Kanka onlara bırak. Duydun mu bak sesini? Mini var bunda. O miniye bir daha dokun. Nerede?
Fall back to safe zone.
Düşürdüm birini. Yeri nerede? Amer. Benim harbi canımı sıkıyorsun ama. Nerede? O duvarın arkasından gitmiştir bile. Kafasından vurdum ibnenin. Tek attım tek. Gidelim. Gittim ben orayı. Tertemiz yaptım ben orayı. Aferin böyle adamsın diyeceksin. Öveceksiniz beni. Tek attım lan adama. Var ya ne küfür etmişler ha. Tek lan tek. Oho. Kaçıyor. Al kendine. Kullanmam ben onları. SKS'yi seviyorum. Hepsini aldım. Çanta full oldu lan. Sağlık çantasını ben alsam. Ben de hiçbir şey yok. Gidelim. Ulan çok iyi tek attım ya. O an video çekecektim var ya. Adam sadece kafası gözüküyordu duvardan kanka. İbne bizi kesiyordu biliyor musun? Kafasını duvardan kaldırmış bizi kesiyordu. Bakıyordu mal gibi bunlar nerede? O mavi şapkayı giyersen amına koyayım, herkes görür seni. Beni germe çocuk. Kaç kilom var? İyi sana bırakayım. İndireyim indireyim sana bırakayım. Aha sabah oluyor. Ulan o SKS'li var ya şeyi olacaktı. Ne izlenirdi o video. Gündüz oluyor gündüz sabah oldu. Yüzerek geçiyoruz abi. Oğlum çantan dolu daha neye bakacaksın gözün doysun lan. Karşıya geçiyoruz oğlum. Karşıda alan. Bak drop'u nereye attıysa alan oradadır. Oğlum nasıl korktum lan. Bomba atıyorum içeri dur çıkma yukarı. Lan adam şurada balkonda. Adam balkonda balkonda. Balkonda.
Ulan az daha gidiyordum lan. Kişilere bak nasıl pusmuşlar lan. Hepsini bas. Hepsini bas. Ya boşuna sen şu 3 2x'i niye alıyorsun kardeşim? 4x var, ben de hala 2x alıyor ya. Ne göt bir oyun ya. Dur dur geçeceğiz. Bunun içinde şey var. Adamın sağlık çantası. Hadi gidiyoruz. Ulan adamın bacağından gördüm balkonda olduğunu. Ha. Kafasının hiçbir yerini görmedim ha. Balkondan bacağı çıkmış böyle sarkmıştı. İyi vurduk ama. Geriye vermez. Emin ol. Gidip yukarıdaki eve mi pussak lan? Haritadaki bak işaret atmışım. Adamlar eve pusmuştu gördüm. 3 kişilerdi lan. Birini öldürmüşlerdi. 2 kişi pusmuştu. Bu evlere giriyor muyuz? Kardeş adam varsa var, ne yapalım? Siktir et drop'u, biz doluyuz. Gerçi bir kask olaydı iyiydi. Kanka, hemen bir takıldı gitti değil mi? Hayır gitmedi kanka, araba geldi.